Hazreti Musa yolda bir çobana rastladı. Çoban şöyle dua ediyordu. Ey kerem sahibi Rabbim! Neredesin ki sana kul köle olayım? Çarığını dikeyim, saçını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım. Ey yüce Rabbim, sana süt ikram edeyim, elini öpüp ayağını ovayım. Uyuma vakti gelince yerini silip süpüreyim, bütün keçilerim sana kurban olsun. Çobanın bu şekilde saçma sapan konuştuğunu gören Hazreti Musa, "Kiminle konuşuyorsun?" diye sordu. "Bizi yaratan, bu yer ve göğü halk edenle" diye cevap verdi çoban. "Yazık, sen daha Müslüman olmadan kafir oldun. Bu ne saçma söz, bu ne küfür. Çarık, elbise ancak sana yaraşır. Bir güneşin bunlara ne ihtiyacı var? Allahü Teala'nın her şeye kadir olduğunu biliyorsan nasıl oluyor da böyle hezeyanlarda bulunuyorsun? Allah böylesi hizmetlerden müstahni.